Evden çıktım, arabayla markete gideceğim. Bak, had bilmezliğe bak. Ama uzun süredir hastane yatağında yatan hastayı hastane koridorunda yürümeye çıkartan hasta bakıcı gibi arabamı 3-5 ayda bir yürümeye çıkartıyorum. Neyse, markete gittim. Aa, zeytinyağı fiyatına bak. Aman Allah'ım, şekere zam gelmiş. O makarnaya bile zam gelmiş. O ne, tuvalet kağıdının fiyatına bak. Boş ver, beze silerim geçer gider. Satın almasız çıkışta marketi terk ettim, çıktım. Gittim akaryakıt istasyonuna, 100 liralık mazot alacağım. Pompacının pompayı depoya sokmasıyla çıkarması bir oldu. Benim gidip temassız ödemeyi yapıp gelmem daha uzun zaman aldı. Neyse, döndüm, kapının önüne arabayı koydum. Akaryakıt istasyonuna gitmişim. Arabamın deposu boş. Markete gitmişim. Ellerim boş. Ceplerim desen hepten bomboş. Haziran 2023 Pazartesi sabahı. Enflasyon sorunu yok, hayat pahalılığı sorunu var. Enflasyon sorunu yok, hayat pahalılığı sorunu var. Enflasyon sorunu yok, hayat pahalılığı sorunu var diye sayıklayarak kanter içinde uyandım. Meğer kabusmuş. Ay nasıl ferahladım, ay nasıl ferahladım.